Hı. Tomb of the Giants. Buranın özelliği bir, oyunun son bosslarından biri burada. Aa bu. Aa, ilk oyun açılış sahnesinde gördüğümüz Nito. Ta kendisi. Bunu Covenant'ına girebiliyoruz. Girelim. Gelince bize bir kılıç verecek. Gravelord Sword. Buna Eye of Death verebiliyoruz. Verince bir silah büyüsü daha bize sağlıyor. Kaç tane gerekiyordu bilmiyorum. 10 tane miydi? Öyle bir şeydi galiba. 10 diyelim. 10 tane Eye of Death verince bu arkadaşa e, bir tane büyü veriyor bize. O büyü de tabii oyunun tüm kupalarını, Platinum Trophy kasmamız için gerekli olan bir büyü. Tekrardan bindiğimiz zaman bizi aynı yere geri götürecek. Bum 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 karı gitti. Estus'umuz yok. Sıkıntı da o zaten ya.
Maalesef geri gideceğiz. Yanlış zıpladım ben. Bunlarda bak maske yok. Bunlardan şey çıkmıyor. Diken çıkmıyor. Maske olanlardan diken çıkıyor. Buradan mı atlıyorduk? Evet, buradan atlıyorduk. Buradan da üf. Heh. Bir canımızı dolduran burada çok sıkıntılı arkadaşlar var çünkü. Yani şu tiplere baksana. Oyunun en gıcık yaratıklarından bazılarını görüyorsunuz. Ve boss'umuza da geldik. Ih. İnşallah Mask of Father çıkar. 3 tane maske var dedim ya. Baba, çocuk ve anne. Baba maskesi, anne maskesi daha doğrusu bize can kazandırıyor. Çocuk maskesi stamina kazandırıyor. Baba maskesi de taşıyabileceğimiz ağırlığı arttırıyor. Baba maskesi çıkarsa çok işimize gelir. Ne, 3 maskeyi de görüyorsunuz şu an zaten. Üstteki çocuk, soldaki anne, alttaki turuncu da baba. Öldü bile. Bu kadar işte bu boss bu yüzden kolay. Rite of Kindling işte bu. Artık istediğimiz Bonfire'da Humanity harcayarak 5 maksimum 5 olan Estus Flask'ımızı 10, 15 hatta 20'ye kadar çıkarabiliyoruz. Ve Mask of Father'ı çıkardık be. Ulan var ya.
Mask of Father çıkması çok iyi oldu bu arada. Devam edebiliriz. Şurada merdiven var. Devam ediyor buradan ama etmeyeceğiz. Ne işimiz var amına koyayım bu saat. Yani buralarda bir işimiz yok açıkçası. Mask of Father çıkması güzel oldu. Hemen levelimizi atlayalım. Strength verelim. Silahımız levellensin. Hatta var mı? Soul var. Levelde atlayalım. Artık burayı terk ediyoruz. Burada işimiz kalmadı. Burada ikinci bir demirci abi var. Onunla muhatap olabilirdik. O hani ben bir tane çukur vardı. Buradan aşağı atlayacağız dedim ya. Orada işte o arkadaş. Oradan atlayabilseydim eğer. Abicim tost oldum amına koyayım. Ya ama güzel değil ya. Vallahi iyi değil ya. Ayıp ayıp amına koyayım. Böyle bölüm tasarım mı olur kardeşim? From Software'ı çağırın. Ya bak gene kamerayla savaşıyorum. Sal sal orospu çocuğu, sal orospu çocuğu. Kafayı yiyeceğim. Allah kafayı yiyeceğim. Saat kaç? Saat 10.30. Ne yapayım, tek tek keseyim mi hepinizi ya? Onu mu istiyorsunuz ya? Amına koyayım. Al. Heh. Ay. Ay. Ananı siktim bir çocukları. Kanser oldum. Arkadaş. Yurdumu alçaklara uğratırım bak ha.
Allah'ım ya Rabbim. Kanser ol delirdim ya. Kanser hücrelerin sayısı arttı mı? Bu akyuvarların maaşını From Software verecek. Siktir git. Kaç bu yeniden doğacak. Ben öldürmedim çünkü. Patlamayla öldüğü için. Yeniden doğacak. Allah'ım ışık. Allah'ım gökyüzü. Burası size bir bilgi vereyim. Şu aşağısı var ya, bataklık tarafı. Orası işte o bizim mekan. Şu ağaç bir ara kovuğuna girmiştik ya, o ağaç. Lan takıldım. Ama ben bu oyuna var ya şimdi. Başlarım yani. Bu iskeletler de hiç bana mısın demiyor. Sizi kovalıyor bayağı bu arada. Bir tanesi öldü. Hadi Asylum'a gidelim. Bir tanesi daha öldü. Nasıl başarılar bilmiyorum ama. Hakikaten salaklar. Ama çok gıcıklar. Hadi be kuş. Ya aldı götürdü işte. Ne oldu lan? Hah. Gene oyun dondu sandım, çöktü sandım vallahi var ya.
Şimdi burada normalde burası boştu biliyorsunuz ama artık eli meşaleli hıyarlar var ve bunlar bence oyunun en gıcık yaratıkları amına koyayım. Direkt yani şu özellikle koşarak vurma saldırıları var. Aşırı gıcık.
You give me warm, give me soft.
İşte bu arkadaş. Karga. Buna bu rubbish'i vereceğiz. Bıraktık. Sonra oyundan çıkacağız. Yani bu mesajı ben sürekli alıyorum bu arada, çok gıcık olmaya başladı artık. Tekrar girdiğimizde bize başka bir şey vermiş olacak.
You give me warm, give me soft.
Titanite Chunk'a dönüştü az önce o. Değersiz rubbish dediği şey Titanite Chunk'a dönüştü. Mesela. Böyle birkaç trade yapabileceğiniz alışveriş var bu arkadaşlar. Onu internetten, wikisinden araştırarak bakabilirsiniz. Hemen buradaki bonfire'a oturuyoruz, yoksa mezarlıkta geri doğarız. Şimdi şuradan bir çıkalım. Yukarı. Bize oyun başında yardım eden arkadaş. Evet. Oyun başında öldürmemize rağmen hala kendisi burada. Ve bize saldırıyor. Dolayısıyla da ölüyor. Crest Shield düşürdü. Şimdi oyun başındaki hücremize geri gideceğiz. Fakat önümüz kesilecek tabii ki de. Öyle kolay değil oraya gitmek şu an. Mesela 1. Anladın mı? Ah. Red Titanite Chunk. Hiç kötü değil.
Buraları hatırlıyorsunuz. Burada var mıydı lan bir tane? Yokmuş. Ben nasıl çıktım lan buraya? Buradan gidecektik çünkü. Niye oradan gittiysem? Şuradaki arkadaşlar şimdi kapışacağız. Yalan söyleme lan. Vurdum. Evet, Titanite Chunk. Ve oyuna başladığımız yerde, kafesimizde, hücremizde bir eşya bulduk. Peculiar Doll. Bir bebek, oyuncak bebek. Ne işimize yarayacak? Biraz ileride işimize yarayacak. Şu an hiçbir işimiz yok onunla ama bunu almamız iyi oldu, öyle söyleyeyim. Ondan sonra boss'la kapışmadan bir item daha var. Yine oyun başında size gösterdiğim. Onu alacağım. Bu taş tekrardan düşüyor bu arada. Yani bir kere oyun başında düştü, bir daha düşmez değil. Bir daha düşüyor. İlginç bir şekilde. İkinci defa yer misin acaba diye. Tabi yemiyoruz. Buraya girmemiştik. Burada oyun başında bunlardan bir tane var. Şu an iki tane var.
Bu kapı açılmıyordu normalde. Bunu Firelink Shrine'dan bir tane anahtar almıştık tepede. Bu SRF2 Batı anahtarı. Bu anahtar sayesinde açabildik şu an. Peki burada ne var? Burada oyun başında o size gösterdiğim Rusted Iron Ring. Buradan çıkamıyorduk normalde, hatırlayın. Oradaki eşyayı almamızı sağladı. Burada bir şey yok bu arada. Şimdi boss'la kapışmaya gidebiliriz. Hatta gidelim. Boom. Üf. O taklayı açtım sandım. Öldüm aman akıyım. Daha dakika bir gol bir öldüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Elim soğuk. Senin ben varını yoğunu sikeyim. Köpek oğlu köpek. Ya senin gülüşünü gün ışığına güneşte göt deliğine sığdırayım amına koyayım. Lan oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Bu da hep aynı atağı spamlamaya başladı iyice nam. Ya Yani ben bunu böyle keserim bu arada. Gocunmam da yani. GG. Titanite Slab. Oyunda iki tane Titanite Slab vardı galiba. Biri buradaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu. 20 binde soul verdi. Kafadan. Tertemiz. Kolay aslında, çok zor bir şey yok. Önünde durmayacaksın sadece. Önünde durmayacaksın abi. Sağında, arkasında, yanlarında duracaksın. Arkasında dur, dibinde duracaksın. Çok uzaklaşmayacaksın. Böyle ya uçup havalanıp o küçük kadar kanatlarıyla havalanıp aşağı doğru bum patlıyor. Ya da öne doğru saplayıp patlayıcı alan oluşturuyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Kolay bir boss. Şunlar boss'tan daha zor ama.
Vallahi şunlar boss'tan daha zor. Bunlarda ölme ihtimalim var bak. Çokça hem de. Burada işimiz bitti. Geri gidiyoruz. Şu an oyunda Sen's Fortress ve devamı için ilerlemek için önümüzde bir engel kalmadı. Her şeyi yaptık. Bir sonraki bölümde de Sen's Fortress ve oradan Anor Londo'ya gideceğiz. Veya bir deyişle de Anal Rodeo. Ölseydim ve T akıllı Assassin'den bir daha doğsaydım nasıl söverdim biliyor musun? Nasıl senin ayağını sikeyim, ayağın kaydı, amına koydum. Nasıl söverdim? Nasıl sinirlenirdim ama Allah'tan öyle bir şey olmadı. Buradan değil bu arada. Bunu öldürebilirsiniz bu arada. Çok şey değil. Yani önemli bir NPC değil. Siz gene öldürmeyin de. Bunun bir ekibi toplanacak orada, o zaman öldürün. Sonra o ekip üyeleri de tabii size saldıracak ama alırsınız. Benim kadar kötü oynamazsanız alırsınız. Oh. Tamam, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakıyorsunuz. İyi akşamlar diliyorum herkese. Görüşürüz.